Belki de hayatının en zorlu sınavından geçeceksin. Ama unutma, en güzel zaferler en karanlık gecelerde kazanılır. Eğer pes etmeye niyetin yoksa, eğer içinde hala küçücük bir umut varsa, o zaman bu videoyu sakın kaçırma. Çünkü sana nasıl küllerinden doğacağını göstereceğim. Ama uyarayım, bu yolculukta yalnızsın. Kararlılığın yoksa şimdiden vazgeç. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, belki de kulağa aptalca geliyor, değil mi? Sanki her şey yolundaymış gibi numara yapmak. Ama gerçek şu ki, bu bir kaçış değil, bir strateji. Bir maske değil, zihinsel bir zırh. Hayat sana yumruk attığında, yere serilip acı çekmek yerine, kalkıp silkelenmek ve devam etmek demektir. Duygularını bastırmak değil, onları kontrol etmek. Öfke, üzüntü, korku, hepsi gelecek, hepsi geçecek. Mesele, onların seni ele geçirmesine izin vermemek. Tepki vermek yerine yanıt vermek. Birisi seni eleştirdiğinde, hemen savunmaya geçmek yerine durup düşünmek. Belki de haklıdır, kim bilir. Belki de bu eleştiri daha iyi olmak için bir fırsattır. Olumsuzluklara takılıp kalmak yerine çözüme odaklanmak. Her sorunun bir çözümü vardır. Yeter ki doğru açıyla bakmayı başar. Peki, bu zihinsel zırhı nasıl giyeceğiz? İşte burası biraz karmaşık. Çünkü her insanın zırhı farklıdır. Kimi için meditasyon, kimi için spor, kimi içinse sadece bir fincan kahve ve sevdiği bir müzik yeterlidir. Ama merak etme, bu videoda sana kendi zırhını nasıl yaratacağını göstereceğim. Ancak uyarayım, bu zırh seni her şeyden koruyamaz. Hatta bazen zırhını çıkarmak ve duygularını hissetmek bile gerekebilir. Ama o zamanı ve yeri sen seçeceksin. Şimdilik zırhını kuşan ve yolculuğa devam et. Çünkü daha anlatacak çok şey var. Peki, neden sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmalıyız? Neden acımızı, öfkemizi, korkumuzu bastırmak yerine, onlarla yüzleşmek yerine bu tuhaf oyunu oynamalıyız? Cevap basit, hayatta kalmak için. Çünkü hayat sürekli bir sınavdır. Her gün yeni zorluklarla, yeni engellerle karşılaşırız. Ve eğer her seferinde duygularımıza yenik düşersek asla ilerleyemeyiz. Duygusal kontrol, mantıklı kararlar almanın anahtarıdır. Öfke dolu bir anında verdiğin kararlar genellikle pişmanlıkla sonuçlanır. Korkunun seni yönetmesine izin verdiğinde fırsatları kaçırırsın. Üzüntüye kapıldığında hayatın güzelliklerini göremezsin. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, duygularını yok saymak değil, onları yönetmek demektir. Zihinsel netlik, kaosun ortasında yolunu bulmanı sağlar. Stres ve kaygı, zihnini bulandırır ve doğru düşünmeni engeller.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, bu sisi dağıtmak ve berrak bir zihinle hareket etmek demektir. İçsel güç, düşmekten değil, kalkmaktan gelir. Hayat seni yere serdiğinde pes etmek en kolay yoldur. Ama sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, o gücü içinde bulmak ve ayağa kalkmak demektir. Fırsat yaratmak, her zorluğun bir armağan olduğunu görmektir. Olumsuzluklara takılıp kalmak yerine yeni kapılar açmak ve hayatın sunduğu tüm güzellikleri kucaklamak demektir. Stoacılık felsefesi bu yolculukta bize rehberlik edebilir. Dış olayların bizi değil, onlara verdiğimiz tepkilerin bizi etkilediğine inanan Stoacılar, zihinsel dayanıklılığın ve içsel huzurun önemini vurgularlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, bu felsefenin modern bir yorumudur. Ancak unutma, bu sadece bir başlangıç. Daha öğrenilecek çok şey var. Daha kendi zırhını nasıl yaratacağını, duygularınla nasıl başa çıkacağını ve hayatın zorluklarına karşı nasıl dimdik ayakta kalabileceğini keşfedeceksin. Eğer hazırsan, yolculuğa devam et. Çünkü asıl macera şimdi başlıyor. Peki, bu soyut fikirleri, bu felsefi yaklaşımları nasıl hayata geçireceğiz? Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak nasıl uygulanır? İşte burada işin biraz daha pratik tarafına geçiyoruz. İlk adım, duygularını tanımak ve kabul etmek. Bu, belki de en zor adım. Çünkü çoğu zaman duygularımızı bastırmaya, onları yok saymaya çalışırız. Ama gerçek şu ki, duygularımızı ne kadar bastırırsak o kadar güçlenirler. Onların farkında ol, onları yargılamadan kabul et. Üzgünsen, üzgün olduğunu kabul et. Öfkeliysen, öfkeli olduğunu kabul et. Korkuyorsan, korktuğunu kabul et. Duygularının geçici olduğunu unutma. Bugün hissettiğin şey, yarın farklı olabilir. İkinci adım, tepki vermeden önce durmak. Bir olay yaşandığında hemen tepki verme. Derin bir nefes al ve düşün. Tepkinin sonuçlarını göz önünde bulundur. Öfkeyle söylediğin bir söz, geri alınamaz yaralar açabilir. Korkuyla verdiğin bir karar, hayatının seyrini değiştirebilir. Üçüncü adım, mantıklı düşünmek. Duygularının seni yönlendirmesine izin verme. Olayı objektif bir şekilde değerlendir. Çözüm odaklı düşün. Sorunun kaynağı ne? Bu sorunu çözmek için neler yapabilirim? Dördüncü adım, kontrol edebileceğin şeylere odaklanmak. Kontrol edemeyeceğin şeylere takılıp kalma. Hava durumu, başkalarının düşünceleri, geçmiş, bunların hiçbiri senin kontrolünde değil. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan ve harekete geç. Beşinci adım, umursamaz bir tavır geliştirmek. Başkalarının ne düşündüğünü umursama.
Kendi değerini bil ve kendine güven, hayatın tadını çıkar. Bu 5 adım sana sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak için bir yol haritası sunuyor. Ancak unutma, bu yolculukta inişler ve çıkışlar olacak. Bazen bu adımları uygulamakta zorlanacaksın. Bazen her şeyin anlamsız olduğunu düşüneceksin. Ama pes etme, devam et. Çünkü sonunda bu yolculuk seni daha güçlü, daha dirençli ve daha mutlu bir insan yapacak. Ama asıl sırrı sona sakladım. Şimdi bu taktikleri gerçek hayat hikayeleriyle nasıl birleştireceğini göstereceğim. Hazır mısın? Şimdi bu teorileri bir kenara bırakalım ve gerçek hayata bakalım. Çünkü sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak sadece bir felsefe değil, aynı zamanda birçok insanın hayatını değiştiren bir gerçektir. Thomas Edison'u düşünelim. Binlerce kez başarısız oldu. Binlerce kez bu iş olmayacak dediler ona. Ama o, sanki hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam etti. Sonunda ampulü icat etti ve dünyayı değiştirdi. J.K. Rowling'i düşünelim. Defalarca reddedildi, kitapları beğenilmedi, yazarlığı sorgulandı. Ama o sanki hiçbir şey olmamış gibi yazmaya devam etti. Sonunda Harry Potter'ı yarattı ve milyonlarca insanın kalbine dokundu. Belki de senin de böyle bir hikayen vardır. Belki de sen de hayatının bir döneminde çok zorlu bir sınavdan geçtin. Belki de her şeyin bittiğini düşündün. Ama sonra bir şekilde o gücü içinde buldun ve ayağa kalktın. Belki de bunu farkında olmadan yaptın. Belki de sadece yapmam gerekeni yaptım dedin. Ama gerçek şu ki, o anda sen de sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandın. Şimdi sana bir sır vereyim, başarı hikayeleri her zaman ilham vericidir ama asıl ders başarısızlık hikayelerinde gizlidir. Çünkü hayat sadece başarıdan ibaret değildir. Hayat aynı zamanda düşmek, kalkmak ve tekrar düşmektir. Mesele, her düştüğünde nasıl ayağa kalkacağını öğrenmektir ve sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak bu konuda sana yardımcı olabilir. Ama unutma, bu sadece bir araçtır. Asıl güç senin içindedir. Şimdi, bu gücü nasıl ortaya çıkaracağını göstereceğim. Hazır mısın? Çünkü yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Peki ya bu sadece bir maske ise? Ya sadece kendimizi kandırıyorsak? Ya tüm bu stratejiler, tüm bu felsefeler sadece acımızı gizlemek için kullandığımız birer araçsa? Bu sorular aklını kurcalıyor değil mi? Haklısın, bu konuda şüphelerin olması çok doğal. Çünkü sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak bazen bir maske gibi görünebilir. Sanki duygularımızı bastırıyor, onları yok sayıyoruz gibi. Ama gerçek şu ki, bu bir maske değil. Bu, içsel gücünü keşfetmek ve zorluklara karşı daha dirençli olmak için bir araçtır.
Duygularını yok saymak değil, onlarla başa çıkmak. Kendini kandırmak değil, kendini güçlendirmek. Şöyle düşün, bir savaşçı savaşa giderken zırhını giyer. Bu zırh onu düşman saldırılarından korur. Ama bu zırh onun duygularını yok saydığı anlamına gelmez. Sadece savaş alanında hayatta kalmasını sağlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak da aynı şeydir. Bu, sana hayatın zorlu savaşlarında hayatta kalmak için bir zırh sağlar. Ama bu, duygularını yok saydığın anlamına gelmez. Sadece onları kontrol etmeni ve onların seni yönetmesine izin vermemeni sağlar. Ancak uyarayım, bu zırhı sürekli giymek de doğru değildir. Çünkü bazen zırhını çıkarmak ve duygularını hissetmek de gerekebilir. Bazen ağlamak, üzülmek, öfkelenmek de gereklidir. Mesele, o zamanı ve yeri doğru seçmektir ve bunu nasıl yapacağını sadece sen bilebilirsin. Şimdi, yolculuğumuzun sonuna geldik. Artık, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, ne demek olduğunu, neden gerekli olduğunu ve nasıl uygulanacağını biliyorsun. Ama unutma, bu sadece bir başlangıç. Asıl macera şimdi başlıyor. Şimdi sana bir meydan okuma bırakıyorum. Hayat sana ne getirirse getirsin, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalış. Ve gör bakalım, hayatın nasıl değişiyor? Sonuç, işte geldik yolun sonuna. Ya da belki de sadece yeni bir başlangıca. Hayat seni yere serebilir, defalarca. Belki de şu an o serilişlerden birindesin, toz toprak içindesin, canın yanıyor, kalkmaya mecalin yok. Ama unutma, kalkıp devam etmek senin elinde. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak, sadece bir başlık değil, hayatını değiştirebilecek bir felsefe, bir yaşam biçimi, bir meydan okuma, kendine verdiğin bir söz. İçindeki gücü keşfet. O güç ki seni her düştüğünde ayağa kaldıracak. O güç ki sana hayatın zorluklarına karşı direnme gücü verecek. O güç ki seni sen yapacak ve hayatın tadını çıkar, çünkü hayat sadece zorluklardan ibaret değil. Hayat aynı zamanda güzelliklerle, sevinçlerle, umutlarla dolu. Ve sen tüm bunları yaşamayı hak ediyorsun. Şimdi sana bir sır daha vereyim. Bu sadece bir video, sadece birkaç kelime, birkaç fikir. Ama asıl değişim senin içinde başlayacak. Eğer bu videodan sonra hayatına sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya başlarsan, o zaman işte o zaman gerçek bir değişim yaşayacaksın. Ama unutma, bu kolay olmayacak. Hatta belki de daha önce hiç karşılaşmadığın türden zorluklarla karşılaşacaksın.
Şüphelerin, korkuların ve umutsuzluğun seni ele geçirmeye çalıştığı anlar olacak. İşte o anlarda hatırlaman gereken tek şey, daha anlatacak çok hikayen olduğu ve bu hikayeyi yazmaya devam etmek için ihtiyacın olan gücün aslında çoktan içinde var olduğudur. Şimdi ayağa kalk, silkelen ve devam et. Çünkü hayat seni bekliyor. Ve kim bilir, belki de bu sadece bir başlangıçtır.